Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün 3 Kasım Cuma. Cuma'dan sonra biçime başlamıştık. Şu an 4. römork biçiliyor. Ondan sonra da biçimi bırakacağız bugün. Geri kalanına yarın devam edeceğiz. Biliyorsunuz bu tarlada ikinci mahsul silajlık mısırda 3 farklı tohum denemiştik bu sene. Fito'nun Cadız cinsi tohumu, May'ın Hido cinsi tohum ve Golden West firmasının Corduna cinsi tohumunu ekmiştik. Öğleden sonraki ilk attığım videoda Fito'nun Cadız tohumunun olduğu kısımdan video çekmiştim. Şu anda Golden West firmasının Corduna cinsi tohumunun olduğu kısımdan video çekiyorum. Ya biz Corduna'yı yaklaşık 4-5 senedir zaten ekiyoruz. Bildiğimiz bir tohumdu. Çok da memnunduk. Ama bu sene diğer tohumları da bir denemek amacıyla ektik. Başarısız bir deneme girişimi oldu. Ama bundan da bir şeyler öğrenmiş olduk. Diğer iki tohuma kıyasla Golden West Corduna aynı gün ekildi. Bütün işçilikler aynı yapıldı. Aynı tarla zaten, aralarında 10'ar metre fark var. Tohum bu şekilde. Koçan dolgunluğu diğerlerine göre daha iyi. Koçan olgunlaşması, yani tanelerin olgunlaşması diğerlerine göre daha iyi. Bakın yani bunlarda taneler yavaş yavaş tane çöküntüleri başlamış. Bir hafta daha sonra olmuş olsa bu tohum bizim istediğimiz kıvama erişmiş olacak. Sılajlık anlamında. Veya 10 gün daha hava müsaade etmiş olsa bizim istediğimiz kıvama erişmiş olacak. Bu anlamda Cordona cinsi tohumun diğerlerine göre çok artı olduğunu söylemekte fayda var. Bu tarlada domuz hasarı var demiştim bir önceki videomuzda. Gördüğünüz gibi bu bölgede de böyle öbek öbek domuzun hasar verdiği kısımlar mevcut. Gördüğünüz gibi yerde böyle hayvan gelip böyle indirip indirip yemiş. Bakın. Buradaki koçanları da görüyorsunuz. Buradaki koçanları da görüyorsunuz. Tarlada yine her bölgesinde böyle ufak ufak boşluklar da var. Ne yazık ki bizim ekim zamanındaki hatamızdan kaynaklı. Domuzun böyle verdiği hasarlar da mevcut. Bu bölge gibi 2-3 farklı bölgesinde daha tarlanın şu anki tespitlerime göre bu tarz hasarlar mevcut. Şu kısımda içlere doğru da gidiyor. Şu an güneş batmak üzere. Son römorktan sonra da bırakacağız gördüğünüz gibi. Domuzun acayip bir hasarı var. Burası 22 dekar demiştik. Hemen hemen 3 dekardan fazla domuz hasarı var gibi. Yani bakın şunlar yeni indirmiş. Şu mısırları daha yeni indirmiş. Hali hazırda da her gün geliyor. Bakın gördüğünüz gibi.
Mısırı indiriyor. Ağzıyla koçanın yapraklarını soyup koçandaki mısırları alıyor. İşte bu tarz bölge bölge hasarlar ne yazık ki var. Buna rağmen tarlada dönüme 4 ton civarı bir verim bekliyorum şu an. İnşallah bu verime de ulaşacağız. Kordona tarafında daha çok domuz. Acaba Kordona'yı da daha çok seviyor olabilir mi diyeceğim de. Buranın tane gelişimi de daha erken başlamıştı diğerlerine göre. Diğer tohumlara göre. O yüzden daha önce burada hasar verdi. Yan tarafımızda komşumuzun, orada da Fito'nun Montreal cinsi mısır tohumu var. Onun içerisinde domuz hasarı pek var mı bilmiyorum. İz gördüm ama domuz hasarı görmedim. Gördüğünüz gibi bakın. Ya bu Golden West'in koçanların falan gelişimi de çok iyi. Şuna baksanıza. Yani koçanları ucuna kadar doldurmuş. May ve Cadız'da biz bu gelişimi ne yazık ki göremedik. Ama Cordona'da koçanların ucuna kadar doluluğu da çok iyi. Yani döllenmeyi de çok iyi yapmış. Koçanlar o yüzden ucuna kadar dolu. Maşallah. Bu seneki deneme girişimimiz, istediğimiz başarıyı elde edemedik. Seneye inşallah yine Golden West Cordona'dan devam.